Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün denemelik serimiz için yeni bir oyun olan Mount and Blade Warband'ı çekiyorum. Yeni bir oyun olan derken kanalımız için yeni bir oyun. Yoksa oyun bayağı süredir var. Mount and Blade Türk yapımı bir yapımcı tarafından çıkmış. Steam üzerinden veya D&R gibi oyun alışveriş merkezlerinden alabileceğiniz bir oyun. Üçlü paketi 25 liraydı sanırım. Onun dışında bu sene Mount and Blade'in yeni bir oyunu çıkacak. O da Mount and Blade neydi? Neydi, dur unuttum. Vallahi unuttum. Bannerlord. Ha, Bannerlord çıkacak. Şimdi çok oyunculu oyna diyelim bir. Bu arada ne oynayalım? Native versiyonunda oynayalım. Şimdi bir dakika. Şunlar bir yüklensin. Denemelik serimiz için bunu da çekmeyi düşündüm. Nedeni ise uzun zamandır hani çok oynadığım bir oyun. Böyle sıkılınca falan, hani siz belki sıkılınca atıyorum Minecraft oynuyorsunuzdur. Ben de sıkılınca bunu oynuyorum. Şöyle bir bayrak kapmaca oynayalım. Bir dakika, sunucu filtreleri modülle uyumlu. Ha. Şimdi o kale kuşatması çok fazla o, tamam, bu güzel. Kaleler yüklü olduğu için şu an direkt giriyor. Bazı serverlarda indirmesi gerekiyor şeyi, haritayı. O yüzden löp löp giriyoruz. Neyse bir dakika, böyle başlayalım. O otomatik şey yapar. Hı. Lan ne oluyor? Gel gel. Tamam. Ha, böyle tek yersin. Oğlum bana ne bu? Allah Allah. Tamam, vurdum. Tamam, bir kez daha. Hem güzel. Sen bizdensin değil mi lan? Bana çekiyor bir de, salak mı ne? Gel gel gel. Yok. Hop, yanlış bir şey. Abi ben fırlatırdım ona ya. 28 saniye diyor. Bu arada 5200 olduk. Hepinize yine tekrardan çok teşekkür edeyim. Videolarımızda izleniyor öyle 2000, 3000. Aktif olarak yaklaşık bir 3000'de 3500, 4000 takipçimiz var. Onun dışında yine hepinize çok teşekkür edeyim. Yakında çok güzel bir sürprizim var. Bunun da hazırlıklarına başladım. Artık videoların içinde çekilişler mi desem, gizli oyunlar mı desem. Allah! Ana canım gitmedi. Gel yavrum.
Atını vurayım dedim. Sen hayırdır birileri? Sen hayırdır? Ne oluyor lan? Oo, bizdenmiş. Tamam, başka herif kaldı mı? Yok. Çok boşa gitti. Biz bu kaleye girmeye çalışmıyoruz ya. Bak Allah, ne oldu? Oğlum bana ne vuruyorsunuz? Manyak mıdır nedir ya? Ben bakayım. Aynen, bunlar girmeye çalışıyor. Bizimkiler kapıya vuruyor. Mal mıdır nedir? Siz hayırdır birileri? Kalkan ne işe yarıyor? Neyse, oyunu oynamayı unutmuşuz. Diğer oyunları oynaya oynaya alışacağız. Olsun, güzel. Bir de bu oyun hakkında bir şey daha söyleyeyim. İsterseniz bu oyunun Osmanlı modunun serisini yapabilirim. Hani kendi krallığımızı kurup. Yalnız bayrak iniyor şaka maka. Bir el atsanız canlarım. Bir dakika, birlik seç. Okçu. En iyi okçu seç. En iyi bunu seç. En iyi bunu seç. Bunda en iyisi. Oha. Bunun en iyisi pahalı. Bunun, oha. Heh, güzel. Bir dakika, şuradan sıkabiliriz bence. Nasıl yakınlaştırıyordum? Ha, shift. Haydi. Ne oldu lan? Oo, ikinci round 2-2 olmuş. İndirdiler büyük ihtimalle. Karşı takıma geçti. Aman tanrım. Ça. Ça vurdum. Vuramadım. Bak şu bende. Arkası dönük koç. Ölmüyor lan. Ya ben yine öldürmedim. Dur dur. Aa, işte bu. İşte bu. Uuu. Vay hayvan. Nasıl da vurdu. Vuramaz zannettim. Öyle bir bakıştık ama. Bak bak, headshot geliyor bak bize. Bak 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 gel. Hop gel. Geliyor geliyor geliyor. Abi ben mi vuramıyorum? Ben görüyorum onu vurduğumu. Nereden içeri girdi onu?
Uf ulan. Şu atı vurayım bari. Gelme lan. Bir dakika bir dakika. Şu an çok pasif durduk, dur. Kılıç alıp bence bir yere gitmemiz lazım. Atlasam mı atlamayayım mı? Fazla. Şimdi şuradan şöyle inelim. Evet, canım az olduğunu unuttum. Güzel. Neyse. Dediğim gibi bunda yakında Facebook grubunu hala açmadım bu arada. Belirli bir kafamda bir sayı var. Oraya o sayıya ulaştığım zaman grubu da açacağım. Hep birlikte benim her videoyu çekeceğim oyun multiplayer'sa tüm videolarda siz de olacaksınız. Bu %100 yani eminim. Tabi trollemeyenler olacak bu arada söyleyeyim. Hani şimdi ben videodayım diye habire gelip beni öldürmeyin. Normal. Savaşın. Geliyor. Vurdum. Gel gel. İşte bu. Abi headshot gidecekti o. Sen onu hallet. Dur. Ne oldu ya? Abi sunucudan atıldım. Tabi o kadar gördüler öyle oynayışımı. Allah Allah. Neyse. Şimdi o zaman normal bir oyunumuza girelim. Bence kale kuşatmasına girelim. Bu muydu? Hayır, bu değildi daha demek. Buydu galiba, bir dakika. Piyade. Başla. Buydu. Aynen buymuş. Neyse devam edelim o zaman. 2-2'di zaten. Var mı şimdi orada da? Aa, Türk arkadaş. The Türk. Malkoçoğlu. <laughs> Şimdi. Neden bir şeyi hani satın almadım derseniz nedeni ise şey. Şimdi yerden bir sürü toplayacağız zaten. Pardon canım. Ay! Aşağı attı it. Dur. İndir abi onu. Aynen kimse gelmiyor, indir. Oha. Sen de Türksün.
Oo, ne kadar hoş. Biri seni öldürdü, bir de ben öldürdüm. Neyse. Dur. Neyse, bir sonrakinde ekipman seçeceğiz artık. Biz direkt doğuyoruz. Onlar 30 saniyeyle doyuyor. Doğuyor. Doğuyor. Bir önceki videoda 2-3 kişi veya 3-4 kişi tam hatırlamıyorum. Sesimin kısık çıktığını söylemiş. Ben nedense kulaklığımda dinlediğimde fazla çıkıyor. Herhalde şey diye bu kulaklığı ben bataryama göre ayarlamıştım. Büyük bir olasılıkla onun ayarlarında kaldı. Bası falan yüksek çıkıyor. Bana da fazla geliyor ses. Bismillahirrahmanirrahim. İşte böyle. Aslanlarım. Gel buraya, gel gel. Allah belanı, tek attı lan. Kaç kaç kaç. Güzel. İşte bu. İşte bu. Bir Malkoçoğlu doğuyor. Bir Malkoçoğlu doğuyor. Bu oyun bizde. Oğlum karambolle kaldım. Dur. Abi bloklayamadım. Olsun. Şimdi bir de bu dediğim gibi Osmanlı modundan bahsedeyim size. Bir Osmanlı modu yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bu karakterlerin giysileri falan, herifler uğraşmış. Bu kadar. Bahsedeyim dedim, bu kadar. Daha sonra şeyler var böyle insanlar tarafından, hani normal oyuncular tarafından yapılan haritalar var. Onlar da çok güzel. Aha, bitti. Başarım kazanıldı. Every breath you take. Breathe. Dur, bir el daha atalım. Ya da bu videoyu burada bitirelim. Çok mantıklı. Aynen. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorum yaparsanız en önemlisi yorum ve izlemeniz. Like ve dislike ben o kadar bakmıyorum ama bakıyorum. Çaktırmayın. Bir kere bir tane videoda 0 dislike var dedim. Bir anda baktım 2 dislike olmuş. Trollemişler. O yüzden bundan sonra söylemiyorum. Onun dışında izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.